Şuralarda bir yerde renkli yara bantları olacaktı.
Ne oldu yine?
Ya bizim oğlandan top oynarken düştü, dizi sıyrıldı. Önemli bir şey değil.
Aa, nerede ya?
Yeni gelinin yanında şimdi Sultan bir güzel anlaştılar, bir güzel anlaştılar.
Allah Allah ya. Ona neymiş benim oğlumdan?
Yakalayacağım, yakalayacağım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Nereye gidiyorsun? Gel, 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 gel. Gel buraya, gel, gel, gel. Yakaladım, yakaladım. Allah çok doğrumuş bir şey misin sen be? Oo, yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Gelin hanım, zahmet verdik, ben alayım.
Yo, benim keyfim çok yerinde. Hiç önemli değil.
Senin keyfin yüzünden söylemedim. Yakışık almaz. Sonra biz laf işitiyoruz.
Tamam, kusura bakmayın lütfen. Düşünemedim ben.
Düşünecek bir şey yok gelin hanım. Oğlumdan uzak dur, yeter bana.
Ne oluyor Sultan Hanım?
Ee, ya Fırat düşmüş de endişelendim biraz.
Sen az önce kime dedin o lafları?
Efendim?
Sen diyorum. Az önce kime söyledin o lafları?
Ferit, bana bir şey söylemedi. Yanlış anladın lütfen.
Sen karışma.
Çocuğu korkutacaksın Ferit lütfen.
Sultan. Seyran'ın bu evdeki diğer gelinlerden hiçbir farkı yok. Onlara nasıl davranıyorsan Seyran'a da öyle davranacaksın. Anladın mı?
Özür dilerim Seyran Hanım.
Gel.
Fazla abarttın. Hiç gerek yoktu.
Az bile yaptım.
Çocuğu yanında görünce laf etmesinler diye uyarmak istedi kadın. De dediği gibi de oldu işte.
Ben onun neden öyle davrandığını çok iyi biliyorum.
Neden?
Bu evdeki diğer gelinlerle konuştuğu tonda konuşacak seninle de. Buradaki konu benim karım olmam.
Bu yani. Konu senin egon mu? Yazık ya. İnsan arada başkalarının duygularını da düşünür.
Özür dilerim. Keşke annenle konuşabil diye bu telefonu getirmeseydim sana.
Ya ben de diyorum ki kıza sert çıktı. Gurur yapacak, telefonu almayacak.
Hiç gurur yapamayacağım vallahi. Annemleri aramam lazımdı.
Hmm. Konuşabildin mi annenle?
Ya annemin telefonu yok. Ablamı aradım da onun da kapalıydı.
İstersen babanı arayabilirim senin için. Ama zamanı geldiğinde bir kıyak geçersin sen de bana.
Yok yok. Hiç gerek yok gerçekten. Unutmuştur bir yerlerde telefonunu ablam. Hem mesaj attım ben ona. Görünce döner.
Okey. Selam söyleseydin.
Ya hemen pislikleşiyorsun ya, hemen. Ben de ciddi ciddi teşekkür etmeyi falan düşünüyordum biliyor musun?
Ee, etmeyecek misin şimdi?
Yo. Hayatını kurtardım sayılır. Ona sayarsın.
Yani bir iyilik yaptın, hemen yüze vurmalar filan. Ayıp ya.
Aa! Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Bu yaptığın şey teşhircilik artık, yeter.
Yani ben duş almak diye biliyorum ama seni karıştırmış olmam normal tabii. Tabii sen biraz uzaksın bu konulara. Antep'te pazardan pazara mı duş alıyordun sen?
Ne alaka?
Yani ne bileyim. Onca yol geldik, o kadar şey yaptık. Seni bir kere duş alırken görmedim. Bu evlilik sandığımız kadar kötü geçmeyebilir. Eğitilebilir gibi duruyorsun. Tut.
Gerizekalı.